Merhaba arkadaşlar. Köstebek Adam'ın keşif gezilerinde usta bölümü yüzlemek üzereyim. İki tane yolum kaldı. Onu videoda yüzleyeceğim. Ekibim bu şekilde. Havok, Kaptan Marvel, Nick Fury. İki yolum kalmıştı. Hem biraz hero'larla nasıl oynanıyor onları da zaten gene Kaptan Marvel'la birkaç tane videom olduğu için Kaptan Marvel'a da daha aşina olmaya çalışıyorum. Devamlı maceraları falan bununla oyna, oynam- oynuyorum. Kaptan Marvel blo- bloğuna darbe aldıkça üzerindeki o sarı yıldırım gibi bir şey var. O devamlı yükseliyor. Enerji yükü o. Bunu yirmi beşe tamamlamaya çalışıyoruz ama niye tamamlamaya çalışıyoruz onu ben de anlamadım. İnsan <laughs> öyle bir moda giriyor. Normalde ikili birleşen on yükten on muydu on bir miydi? Ondan sonra açılıyor yani. Direkt o ara ikili bileşen açabilirsiniz ama yirmi beş yüke getirip açtığınız vakit yani yüz K hasarı mesela bir L ikide belki daha fazla, yani yüz K'dan bile fazla hasar verebiliyorsunuz yani bir anda yani. Mesela şu anda kaç? dokuz yüküm var. İlerleyen dövüşte göreceğiz şimdi onu. Siper attığımız zaman da iki yük kazanıyoruz. Bak ikili birleşen hazır yazdı biraz önce. Bak şimdi ateşledi. Yere düştüğümü otomatik ateşliyor. Sizin ateşlemenize bile gerek kalmıyor. Yani çok etkili yani bu ikili birleşen ateşlendiği zaman hero çok etkili oluyor. Bir de yirmi yükün üzerine çıktığı zaman ekstradan yok edilmezlik açıyor. Bu da tabii kopya olmasının bir şeyi. Kopya olmasının özelliği bu. Yani ya burada da var ya arkadaş amma tuzak çıkıyor ya. Yol üzerinde durmadan tuzaklar. Sıfır yüke inmişiz mesela şu anda. Yükümüz sıfır. Ya köstebek adamla da yani o kadar oynattılar ki artık baymaya başladı yani. Düşünün arkadaşlar. on altı yol var diyelim. dört bölüm deseniz hesaplayamıyorum şu anda yani.
Belki lan ne bekliyorsun? At işte daha ölecek. Belki iki yüz kere bu köstebek adamla karşılaşmışızdır yani. Artık yani dövmekten usandık ya. Ama yani güzel bir hero'ya da benziyor yani. Geldik Miles Morales'e. En sevmediğim hero'lardan birisi. Gerçi ekseri kimse de sevmez yani bunu kolay kolay. Yani hele rakip olarak yani adam var ya durmadan kaçar, kaçıyor ya. Night Cleaver bile bunun kadar kaçmıyordur yani. Anca buna bu şekilde oynamaya çalışacağız. Bu Kaptan Marvel'ın bir özelliği de var. Mesela rakip ağır saldırı yaparken siz de ona ağır saldırıyla karşılık verirseniz rakibe sersem atıyorsunuz. Rakip böyle ağır saldırı yaparken siz de ona ağır saldırısını keserseniz direkt rakibe sersem atıyorsunuz. Var ya acayip ödüller var arkadaşlar, yani buraları mutlaka bitirin. Yani var ya inanılmaz yani hediyelere çıkıyor yani yol üzerindeki toplananlarla var ya üf, derya. Normalde beş ve altı yıldız açma ihtimalim var mesela bu maceraları bitirdiğim vakit ama şu anda bulunduğum ittifaktan ödüller geldiği zaman çıkacağım. İttifak savaş ödülleri. Onun için bu ittifaka daha fazla bir katkı sağlamak da istemiyorum. Gördünüz arkadaşlar yani. Kaç K'yım bir L iki ile tertemiz yani. Evet, kaldı son yolumuz. Yani bu ittifaktan ayrılacağım yani. Şu bekliyoruz ya. Keşke şu erteleme olmasaydı ya. Sezon ödülleri gelseydi yani. Artık tahammül edemiyorum yani buradaki insanlara da. Adamlar macerayı bitiriyor, ba- bitiremiyor. Bahane olarak ne? Son savaşta kill vermişiz. Kill verdiğimiz savaşı da kazandık yani.
Bir grup morali bozmuş beyefendilerin yani. Macerayı o yüzden bitirememişler. Bu akşam da mesela kritik gidiyor yani. Aynı grup. Merakla bekliyorum bakalım. Ne olacak yani, bitirebilecekler mi? T beş ya T beş. Hadi T altıyı bitiremediler. T beşi nasıl bitiremiyorsunuz ya? Adamlar ellerindeki hero'ları görseniz yani insanlar var ya, hiç hak etmiyorlar yani bazı şeyleri. Gerçekten bazen insan siniri çıkıyor. Bu ittifak işleri var ya, bunalıma sevk ediyor insanı. Altın birde tamamladık sezonu ama bakalım. Kabam yine son dakika bir gol atmazsa belli de olmaz yani. Her an her şey olabilir. Çünkü geçen sezon da aynı bu şekilde altın birde bitirdiğimiz sezonda arkadaşlarım bot kullanması ve hesap paylaşımının sebebiyle lap diye bizi direkt altın üçe indirmişlerdi. Yani çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani İnsanın başına gelmeden anlayamaz yani bu. Düşünün yani bir ay emek veriyorsunuz. Sezonun son günü bir bakıyorsunuz, ertesi sabah kalkıyorsunuz. Altın birdeki ittifakınız altın üçte. Yani yıkım gibi bir şey ya. İnşallah bu ittifakta olmaz yani. Kabam da gerilim yapıyor. Bir hafta sonra erteledi bu ödül işini. Bakalım ne olacak yani, çok merak ediyoruz. Son iki adam, son iki köstebeği de Havok'la keseyim. Gerçi bir videosunu da atmıştım yani. Ama o koleksiyonun parçası olmayan bölümdeki köstebekti. Buradaki köstebekte ne kara var ne bir şey var. Burada sakin oynayacaksınız arkadaş. Ya zaten özel saldırılarından kaçmak da kolay. Şu L birimizi atalım. Buyur. L biri atalım ki üzerine plazma yükleri daha hızlı dolsun diyeceğim ama yani dayanamadı ona da. Tabii dört elli beş olduğu için benim Havok biraz adaletsizlik oluyor yani. Ya bu yeni gelen T beş oynuyoruz mesela bugün. Bu Doombot'larda var ya <laughs> acayip olmuş ya. İnanılmaz yani, adamlar var ya felaket yani, yakalandığınız zaman var ya adam nefes aldırmaz yani. Öyle adam yapmışlar yani.
Bir de aşina olmak lazım. Tabi zamanla olacak işler o. Biraz zaman geçtikten sonra tabi bu Doom modlara da alışacağımızı düşünüyorum ben. L bir atarak daha hızlı plazma yükümüzü. Oğlum kırbaçlama lan adamı. Cık, hayvan ya. Bakın arkadaşlar, şu geri bildirim hasarını yani saniyede sekiz yüz sekiz yüz gidiyor. Üzerindeki rakibin plazma yüküne bağlı olarak. Mesela şu anda bin bin gidiyor ya. Müthiş bir hasar veriyor yani. bin bin. Mesela şuraya bak. Yani Havok acaba beş altmış beş bunu atsam mı diye çok düşünüyorum. Ya Alev Adam ya Havok, ikisinden birisini büyük bir ihtimal beş altmış beş atacağım. Ödüllere bakın arkadaşlar ya. Müthiş ya. Şöyle maceralara bir dönelim. Vallahi bu koronavirüs sebebiyle işe de gidemiyoruz zaten. Kafayı yemek üzereyiz yani evde. Bir tek oyuna faydası oldu bunun. Burada da şu taştan ve kemirgenlerin olduğu bütün macerayı bitirdim zaten. Ta Acemi'den koleksiyonun parçası olmayana kadar. Burada da başladım aynı şekilde. Normali bitirdim. Kahramanı bitirdim. Ustayı da şu andaki videoda bitirdim. Kaldı bir tek destansı. Destansıyı da ya bugün ya yarın bitireceğim. Videomuzu burada sonlandıralım. Ayrıyetten bu beşinci sahne üçüncü bölümün her bölümünde de ayrı ayrı bir video çekmeyi de planlıyorum. O kadar araştırdım yani. Mesela beşinci sahne üçüncü bölümle ilgili internette hiç video yok yani. Ben çekeceğim. Tamam, el becerim o kadar mükemmel olmayabilir ama yani en azından yolları da görmüş olacaksınız arkadaşlar yani. Herkes her videoyu da çekemiyor tabii şimdi yani. Herkes geçmiş mesela yıllar önce. Adam bir daha şimdi oraya geri dönmesi zaten insana ızdırap olur yani. Yani niye uğraşsın ki adam yani? Kimse olsa kimse uğraşmaz. Anca yani o yolu gidecekseniz yaparsınız yani. Başka türlü de yapmazsınız. Dur ya, yine videoyu boş geçmeyelim. Bir tane de kristal açalım. Ya da dediğim gibi yapalım ya. Bu ittifakta kristal açıp daha da oyuncu gelişimine hiç katkı sağlamak da istemiyorum. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.